Arkadaşlar e, arabamız şey olmuştu. Kırılmıştı arkadaşlar. C J'nin oraya gidecektik. Arkadaşlar sesim değişmiş olabilir ya da sesim kısık geliyor olabilir. E, arabamız yeni eklenmiş bu oyuna. Bir görev tanıtımı yapacaktım. Görev tanı-, tanıtımında bir C J'nin evine gidecektik. Böyle bir, e, şey oldu. Aksilik. Bir videoyu başlattım. Silindi. Yanlışlıkla kapattım videoyu, silindi. Onu koyamıyordum. Baştan başladım kaldığım yerden oradan. Bu arada başı söylemeyi unutmuştum. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Sabri. XdeadGaming T R'nin başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Lakabım Sabri oldu arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz herhalde. Lakabım Sabri. Arkadaşlar bugün sizlere C J'nin evinde bir parti yapacağız. Parti dediğim, parti dediğim yani bildiğiniz parti gibi ama insanlar yok. Bir, bir ağaçtan çıkmak için enter tuşuna basınız. Bir ağaçtan çıktık, devam etmek için kırmızı alana yürü. Kırmızı alana kadar yürüyeceğiz arkadaşlar. Big Smoke. Arkadaşlar buraya geçeceğim. Sürmek mi istiyorsun? Ya bu iyi. Arkadaşlar şunu da bir Sweet Candle. Şunu da geçelim bir. Aksilikler yaşanırsa tabii ki de oyundan çıkacağız. Aksilik yaşandı mı? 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 Aksilik yaşanmadı. Hemen şuna binelim be. Arkadaşlar o Mercedes patlamış. Seni geri getiriyor. Hayır C J yeah. Arkadaşlar bunu, bu adamı takip edeceğiz. Bunu... Arkadaşlar burada Ballas arabaları gelecek.
Arkadaşlar şansımıza Ballas arabaları gelmedi. Ha siktir. Bir Ballas arabası peşimizde. Peşimizde Ballas arabaları var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanlış yaptık. Arkadaşlar Ballas arabaları peşimizdeyse şu an çok kötü yapmış oluruz. Çünkü hemen şu arabayı almam gerek. Çok hızlı gitmem gerek. Evet hemen hemen hemen. Arkadaşlar Ballas arabaları görevi zorlaştırmak için gerekli bir şeydir. Hemen biz şunları takip edelim de. Arkadaşlar şimdi bu arabayı aldığımız sürece bu arabadan hiç de çıkmayacağız. Bize Ballaslar takip edemeyecek şu an. Bizi Ballaslar niye e, takip edemeyecek? Çünkü bisiklette değiliz. Yani düşme sorunu da yok olmadığı için biraz Ballas sorunları daha fazla bir artıyor. Da kaçırdık biz bunları herhalde ya. Arkadaşlar bir başka şey daha oldu. Bu arkadaşlar nerede bir... Arkadaşlar hemen şeye bineceğiz. Onları görebilirim. Arabada görünmüyor. Görev bırakmışız sanki. Arkadaşlar Ballas arabaları şu an peşimizde. Hemen arkadaşlar bunu alalım. Keşke arabayla gelsek ya. Onlar da oradaymış. Gördüğünüz gibi. Buradan çıktılar çünkü. Tabii bisiklete bineceğiz. Daha nereye binelim ya? Çekiyormuş video.
Arkadaşlar bir şurada drift çekebilir miyim? Rider. Wow, oh yeah. Ballas arabaları peşimizde. Ya siktir ya. Ya siktir git ya. Arkadaşlar bu bölüm burada sonlansın. Görüşürüz.